24 Kasım Öğretmenler Günü anlamlı bir etkinliğe sahne oldu. Arnavutköy Halk Eğitim Merkezi'nin düzenlemiş olduğu geleneksel 5. en lezzetli köfte yapma yarışmasında 14 öğretmen birincilik için yarıştı.
Evet, iddialıyım, birinci olacağım. Karslıyım, iddialıyım.
Birinci olmak istiyorum.
Öğretmenler bu kez ders anlatmak için sınıfta değil, köfte yoğurmak için tezgah başındaydı.
24 Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle farklı bir etkinlikle kutlayalım dedik.
Evet, heyecanlıyız, mutluyuz. Öğretmenler Günü'nde böyle etkinlikler bizler için güzel oluyor. Kendimizi değerli hissediyoruz.
Açıkçası çok heyecanlıyım. Yani burada olduğum için kendimi huzurlu ve mutlu hissediyorum.
Biraz heyecan var tabii. Sonuçta her biri kendine güvenerekten gelmiş.
Yarışma için heyecanlı mısınız?
Değilim.
Neden heyecanlı değilsiniz?
İddialıyım kazanacağım için.
24 Kasım Öğretmenler Günü için 5. kez düzenlenen en lezzetli köfte yapma yarışmasında 14 öğretmen kıyasıya mücadele etti.
Biraz daha hızlanmanız gerekli mi sizce?
Hayır, benim bitti zaten.
24 Kasım Öğretmenler Günü'ne özel bu sefer bir yarışma düzenleniyor ve bu yarışmanın sonucunda öğrenciler değil öğretmenler not alacak. Çünkü öğretmenler bugün en lezzetli köfte yapma yarışmasına katılıyor. Hocam, son 5 dakika bitirdiniz mi?
Bitirdim, evet. Şu an gayet mutluyum. Bence güzel oldu diye düşünüyorum.
Lezzetinizi kattınız mı?
Aynen öyle. Tabii zaten o olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Çok iyi yoğurdum ben bunu.
Peki sizce köftenin püf noktası nedir?
O bende sır kalsın.
Hazırlanan köftelerin hepsi şimdi birer birer hocalar tarafından pişirilecekler.
Evet, ızgarada şimdi pişireceğiz. Daha sonra sunumunu yapacağız.
Tabağımız bu şekilde.
Sunum tabaklarına konulan o köfteler 4 jüri üyesinin yorumları eşliğinde tadıldı. Yarışmanın galibi Naime öğretmen oldu.
Öğretmenler Günü için yapılan yarışma sonuçlandı. Şu anda birincimiz hemen sağımda. Bu tabakla jüri üyelerinden tam not aldı kendisi.
Çok heyecanlıyım, Karslıyım. Baştan beri söylemiştim, iddialıyım. Bu yarışmayı kazanacağıma emindim.